Kate, you are my girlfriend, bro. Big kiss for your ass.
Görüşürüz.
Solkay, my wife. Amına kodum. Bye bye.
Siktir git. Kodum iblesi kaç yaşında? Orospu buraya gel.
Simay benim karım lan. Simay benim karım. Kodumun oğlu.
Geliyor.
Robotik başka ipine bak mahallede
Barış the best brother. Get Kodum Solkay.
You are my wife, okay?
You are my wife. Oh, good English.
Go.
Amına kodum. Barış, big kiss, bro. You are my brother.
Yeah, you are my brother too.
My wife and he is my girlfriend.
Lan Solkay.
Bye bye.
Sen benim girlfriend.
Koyayım sana kıza bana ne dedi? Girlfriend dedi, sana wife dedi.
Orospu. İbneye bak, benim nikahını almış, yeni kuma getirmiş.
Kodum oğlu. Geçen durup dururken ana avrat küfür etti bana bu.
Evet. Biz yavaşlatmadan baktık sana şey diyor. Amanını s**kim diyor.
Anlamıyorsan herhalde bizim dilde. İbneye bak.
Adam İngilizce küfür etmiyor, bir şey oluyor a**ına koyayım.
Gitti a**ı Octavia'sı bir daha geliyor, Luffy bir daha sövüyor, bir daha gidiyor. Neyse ya, ben şu kutuyu açıyordum. Nasıl yapalım? Şey yapalım. Siz gelin benimle taşak geçin. E-sporcular pişman ettim diye. Olmaz ya. Doğu sanki Doğu gibi düşünmüyor. Allah'ım nefret ediyorum ki. Dur öyle yapmayalım.
Tamam.
No, dur hemen bir role giriyorum ben.
Ben de hemen.
Solkay hemen davet atmış. Ne yapmış ya Solkay bakalım. Tebrikler Solkay'cım bu arada.
Selamünaleyküm abi.
Söylediği yerde kesildi. Koyayım Ali abi başka videoda alır koyar. Ne oldu Solkay'cım böyle bir artistlikler?
Abi kıyafet. Kıyafet. Cil. Clothes. Neydi amına İngilizcesi? Barış abi sende niye yok abi?
Bilmiyordum, şimdi üzerinde gördüm. Herhalde çark gelmiş. Biraz gaddar bu çocuk, gaddar da olamıyor ya. Biraz taşak geç böyle yani. Pislikleş mesela Octavia gibi düşün beni mesela. Anladın mı?
Octavia amına koyayım lan, ne oldu sen nerede? Amına koyayım.
Aa keşke de var aynı kıyafetler. Ne oluyor kardeşim ya?
Solkay Barış abi de yok mu kıyafet?
Kardeşim işte her şey para değil.
Koskoca Barış değilsin ama işte.
Barış değilsin ama kıyafetin yok diye Keş diye bir piç seninle dalga geçmeye çalışıyor işte.
Siz kaç projeye çıkardınız lan?
Abi ben 1.5K'ya çıkarttım.
Benim.
Anasının
10K'ya.
10K'ya satın mı aldın, çıkardın mı?
10K'ya çıkardım. Geri kalan 6K'yla da basın basın full para aldım. Çantasını tavasını falan aldım.
Bak şimdi 10K'ya 2 tane destansı nasıl çıkarttırıyorum? Çok iyi izle kardeşim.
Abi sen 10 tane 2 tane destan çıkart.
Evet.
Yok kadar abi, ben barışçı mıyım ama? Bu kadar.
Sasuke sen ne diyorsun?
Ben.
Efendim abi?
Ne diyorsun?
Neye ne diyorum abi?
Neye ne diyorsun?
Neye ne diyeceğim abi? Çıkartırsın ya.
Neye ne diyeceksin?
Suyu evet.
Neye ne demen lazım?
Neyse neyse, bayağı güldü beni, gidiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir manyakla Psychodelik gene PUBG Mobile'da Vuzi hariç herkesin akıyor bu akşam dediğimiz bir videoyla sizlerin karşısındayız. Oyuna yeni gelen parlak takım çarkı var. Gördüğünüz gibi böyle bir set ve böyle 4 tane set var bu arada. Burada iki tanesini görebiliyoruz. Yani şu ikisi oluyor. Böyle bir kıyafetçik var. Kıyafetçik 10 numara 5 yıldız. Çantasını ben çok fazla beğendim. Çanta mükemmel. Tava da çok iyi. Şunu anlayamadım. Komutan Logar'ın kafası gözüne diktiğini oraya renklendirip RGB'li koymuşlar. Böyle bir kıyafetçik var. Bir de onun yanına sessiz şafak seti var. Ama bununla bitmiyor. Kaskımız da böyle bu şekilde. Ben morluyu beğendim. Yani morlu kesinlikle en iyisidir diyorum. Şurada bir tane tam bize uygun Menekşe Şövalye seti diye böyle morumsu bir çark var. S2C'nin de mor rengi olduğundan dolayı böyle bir ikilem yapacağım. Bir de buradan ayrıyetten Mehtap Rüya seti var. Bu da güzele benziyor. Bunları parayla alabiliyorum. Ayrıyetten buradan UMP'lerimizi alabiliyorum. Zaten biliyorsunuz bu tarz çark sistemini. Soldan görevleri yapıp işte kutular açtıktan sonra para, buradaki paralarla beraber hepsini satın alabiliyoruz. Bunun üzerine bir tane de gameplay gelecek. Yani girip kıyafetlerle oynamaya çalışacağım. Onun yanı sırasında bu bilgiyi hızlı geçiyorum şuraya. Bugün normalde yarın gelecek yeni modun videosu gelecekti. Türkiye'de sadece bana verildi o videoyu girebileyim diye. A'dan Z'ye anlattığım. LoL'ün karakterleri geliyor, Jinx geliyor, Jace geliyor, V geliyor. Bir de Caitlyn. Aynen Caitlyn'in dörtlü karakterleri gelecek.
Aynen onlar.
Bir yeni mod bitki tehdidi gibi gelecek abi. Yani rank modunuza eşdeğer olacak. Yarın Alihan böyle buraya bir saat koyar. Hangi saate gireceğini o saat timer'ına göre. Bence erken gireriz diye düşünüyorum. Alihan herkes çünkü modun girip gameplay'ini oynayacak ama ben direkt size A'dan Z'ye gameplay'ini yani izlediğim ve tamamıyla PUBG'nin bana yolladığı videolarla öyle tatlı video ayarladım. Saatlerinizi ayarlayın. Aboneyseniz da direkt bildirim anında düşsün diyoruz. O zilini tüm yap abi. Otomatik olarak direkt video yüklerinde bütün olaydan haberiniz olsun. Çok da güzel çekilişçikleri var. O yeni gelen karakterlerin kıyafetleri, miyafetleri falan var. Baya baya bir şey veriyorum yani o videoda. Bilgi dahilinizde olsun. Beğeneceklerinizi atarken artık günün ilkini açıyorum. Çok konuştum çünkü. Yani şeye yok şeye benziyor bak, bu çark CSGO'nun çark sitelerine benziyor değil mi Bulat?
Ono geliyor sandım.
Kardeşim birebir aynısını kopyalamışlar ya.
Aynısını şuraya bir tane nota koymuşlar en fazla.
Kardeşim bir karambit oradan hemen bir tane.
Ya 10 KUC'ye kadar iki tane destansı nasıl çıkartıyorum iyi izle kardeşim. Hemen bir şap şafalakus hokus pokusla bir giriş yapıyoruz. Ben şimdi geç basmaya başlayacağım.
Hı.
Bize bu arada onlu onlu kartlar lazım ha. Ben sıkıldım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Abi geçe bastığın an patır kütür verecek sana.
<laughs> Aynen.
Ha bayağı verdi kardeşim.
Bayağı verdi ama. 2186 klasik mi neyse. Solkay oğlum
Aldı çiğ köfteyi bizi izliyor.
Girmiş.
çıkmama büyüsü mü yaptın, ne yaptın yavşak? Bir tekli açtım.
Geliyor.
Geçti geçti. Yo bir iki açsana.
İki tekli açtım.
Aç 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 aç.
Üç tekli açtım.
Devam devam.
Yok yok. 3 bir tane de onlu.
Tamam.
3 1.
O 3 3 1 ha. Çıkmaz.
3 onlu bir tekli yap o zaman.
3 onlu bir tekli.
Oh! Ne oldu lan Solkay? Ne oldu?
Oha.
Efendim Arıç'ım.
Barış abi adımımı attığım gibi ne oldu görüyorsun değil mi?
Görüyorum kardeşim ama sen adımını atmadan önce Kassadin's Creed White de gelmiş adımını atmıştı alakaysa o da büyük ihtimalle sessiz şafak setinden dolayı. Bizim şafakın sessiz modu.
<laughs> Gizliden çalışıyorum hadi.
Abi.
Aynen sessiz şafak kardeşim. Lan kıyafetin aynısı giriyorsa paraya mı dönüşüyor yoksa götümüze mi giriyor? İnşallah.
Göreceğiz öğreneceğiz abi.
<laughs> Götümüze girince.
Bence
Ay!
Tava.
Oğlum
Tava çok güzel be.
Bunu versin kardeşim şu o.
Abi sıkıntı yok geldim diyorum aç abi.
Ne oluyor lan? Üçüncü onluyu açtım. Bir tane tekli açıyorum. Arada bir totem bulalım. Bir daha onlu. Onlu niye vermiyor şu parayı? Bunları ben kenardan alayım. Oğlum el bombası çok güzel.
Bombası, çantası, tavası güzel baya.
Aynen. 275 param var.
Geliyor.
Abi bir tekli bir
Aynen. 2-3 tane bir tekli açalım kardeşim de sıkıntı çıkacak. Tarla karışacak yoksa. Aha kaslıydı lan.
Lan bir daha bir daha.
Onlu veriyor.
Çok parça veriyor abi. Vur vur.
Vur vur. <laughs> UC senden çıkmıyor ya yapacak. Ne güzel vur vur diyor. Bayılıyorum ya.
Ayarlamalarıma göre abi 2 tek 2 onlu bir vurabilir misin abi? Bir şans odağını yakalayalım.
2 tek 1 on. 2 tek 1 on.
Alalım Elimize alalım.
tamam şans odağımızı alalım. Elimize alalım. 2 tek 1 onlu.
Aynen abi. 2 tek 2 tek onlu vur abi, bir elimize alalım. Bir
Ama elimize bayağı aldık. Elimize bayağı aldık şu an.
Evet. İkinci tek. Abi aç şimdi 2 onlu.
Ay bende var mıydı? Yoktu. Yoktu. Yoktu.
Yoktu abi yoktu.
Güzel.
Sıkıntı yok. Güzel.
Tamam. Kaskla şu kıyafet gelmesi lazım. Bak ortalık karışacak. Ben o 600'ü bir kıyafeti harcamak istiyorum.
Abi o zaman nefes almadan 5 tane arda arda bir onlu aç.
Ay.
Dönüşmedi.
Dönüşmüyor arkadaşlar.
Abi nefes almadan 5 tane arda arda onlu açar mısın be?
Nefes almadan mı?
Hiç nefesini tut öyle aç.
Veriyor ya.
5 tane
onlu abi.
Oo, ben de olsam ben de çıkmam. Bu ne be kardeşim?
1.
Yine
dönüşmedi.
Sıkıntı çıkacak. Bak.
Abi keçi atsanıza Discord'dan ya.
Keçi bir iki dakika şu odadan atıyorum.
Abi.
<laughs> Tam konuşuyordu.
Bir de 5 tane böyle açayım. 2 3 4
<laughs> Abi
5. Şimdi keç sıkıntı sende değilmiş. Solkaydaymış. Solkay.
Hayır abi.
Ne dedi? Ne dedi?
Konuşurken gitti.
Ne dedi?
Vallahi ben sana söyleyeyim bak seyret.
Hayır abi ya derken gitti.
Abicim.
Bu arada Barış abi ayarladım ben de istiyorsan.
Ananı çıkar ama ya. Arkadaşlar şu ana kadar 26.000 ucu harcadık. Farkında mısınız bilmiyorum.
Full harca Barış abi. Full. Direkt bas. Abart.
Full vur abi, full vur.
Abicim öyle çıkmaz.
Gidiyor ama arkadaşlar.
Evet.
Vur.
Bu ne ya?
Vur, durma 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 Barış.
Biz de olan...
Kandırıyorlar.
Yeter!
Barış abi gaza gelme abi. Dolar 10 lira oldu Barış abi.
Abi vur. Hiç
Barış abi vurma abi.
Barış abi kandırıyorlar.
Direkt bas abi.
Sakin. Ucanların değil bak kandırıyorlar.
Vur.
<laughs> Yapacak.
<laughs>
Abi.
Barış konuştu.
Çıkaramadı mı desinler abi.
Yeter yeter ama çok tava çıktı.
Abi.
Abi isyan etme, sadece vur.
Hayır bir dur lan.
Arınç totem söyle Arınç.
Barış abi, Solkay Bey bir yardım alacağız totemde sizde. Bir yardımcı olursanız.
<laughs>
Şimdi ayarlamalarıma göre şimdi ben ayarladım, gücü aktarıyorum da 3 tek 3 onlu açana kadar yani çiğ köfte çiğ köfte çiğ köfte demen lazım ya. 3 tek 3 onlu bitene kadar. Rica etsek. Diyebilir misin acaba?
Hemen diyorum bir dakika. Hatta direkt.
3 tek 3 tek 3 3 çift mi açacağım?
3 tek 3 onlu abi.
Ama
Solkay başladığında başla abi.
Keçinin de söylemesi lazım değil mi?
Yani keşte katılmak isterse ama ben sana göre ayarladım şu an şeyi. gücü sana aktarıyorum.
Tamam, keç gelince artı bir tane buff geliyor abi. Keç çabuk.
Bir sonraki Keç Bey'den yapalım o zaman.
O zaman ben Limonlu diyeyim, sen çiğ köfte de.
Şöyle
Limonlu desin keç, sen de çiğ köfte yedim de. O limonlu desin, sen çiğ köfte yedim de. Okey?
Yedim demiyorum. Şöyle diyeyim, Yiğit bak. Çiğ ne? Sen oradan. Ya bak.
Dur dur, ne diyeceğim ben, ne diyeceğim söyle.
Ne diyecekmişim ha?
Şöyle
Barış abi başladıklarında başlayabiliriz. Sıkıntı.
Ses çıksın diye gittiğimizden.
Devam devam.
Limon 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 limon.
Devam.
Ses çıksın diye.
Ama beyler, bir şey diyeceğim ama Barış abi. Ama bir şey diyeceğim bak.
Ne?
Yani benim lakabım Totem G.
Oy.
Oğlum nasıl lan? Çiğ köfteyi çağırdı.
Solkay Bey.
Kıyafet geldi.
Abi ama Mami abi ayarlıyorum.
Çiğ köfte limonla kıyafet.
Artık bundan sonra yeni skill'leri gelince Keşke Solkay lobisine gideceğim, bakayım bu taktiği yapacaklar mı?
Ayarlıyorum.
Çok merak ediyorum.
Solkaycığım kaç onlu da düşünüyorsun mu?
Ben
Kaç onlu da? Ben? Bence direkt vursun, vur vur vur.
Nasıl bir ortama düştüm ben ya? Ama oğlum tekliği nasıl geldi ya? Çanta ve kask.
Sen zaten kıyafet her türlü parçacık harcayacaksın. Bence direkt al onu.
Ha sen diyorsun ki çanta kası çıkarırsak bu ikisini alırız direkt.
Aynen ama çıkmazsa da setle kaskeli alırsın. Zaten diğerinin çok destansı vibe'ı yok.
Evet o çok kötü ya o. Ben hiç beklemiyordum bu arada öyle bir ananı. Onun ver de.
Birini verecek.
Onun verdi.
Oy,
Ama şu gelmiyor. Bir tanesi bile gelse, ikisi de gelse.
Barış abi, Çok basıyoruz abi.
Ha. Abicim çantayla kas. Hele şükür.
Ah geldi.
Bu çizmecikler çok güzel. Şu çizme bunda olsa daha mükemmel olacaktı. Şu kıyafetle uyumlu bak. Baksana şuna.
Abi oyunu zaten arkadan full görüyorsun. Bu biraz değişik duruyor ya.
Evet şurası.
çok sade.
Abi.
Şimdi ben bunu aldım abi.
Senin keyfine kalmış abi.
Ben bunu aldım.
Abi keşke diğerini alsaydım.
Bana nasıl lan?
Nasıl ya?
Barış abi şöyle bir ihtimalimiz var mı? Bir fikir verme şansın var mı?
Evet. Kaskı çıkartırsak. Evet.
461 kuponumuz var. 10K UC kaskı harcayalım. Kaskı çıkartalım. Sonra da gelip seti alalım.
Ama ya kask çıkmazsa?
Ayarlarız ya.
Sen
Ayarlarız diyor. Ayarlarız.
Hem seti hem kask alıyorsun 10K'ya.
Tamam.
Aç.
Hiç durma ama abi. Full vur. Full vur.
Ya böyle olmuş
Öyle
ya ama şunu vermesin ya.
Çok zengin diyor.
Bence Yiğit PUBG'ye falan sesleniyor. Vur vur diye.
Ya.
4, 6, 5.
Barış abi.
Abi bu kadar basit basit kıracağım bilgisayarı şimdi.
Barış abi.
<laughs> Tamam sakin ol.
Abi
Mutemi yok kardeşim. 10-10 verecek. Verdi bir 10 bitti. Hah tamam.
Tamam abi git şey hemen 4 tane çok teşekkür ederim.
Tamam.
Mis.
Bu kadar abi bak 4K'ya kırmızı çıktı. Pardon 5K'ya kırmızı çıktı ne güzel.
Kardeşim
Barış abi tam 4800 UC'de Connex'e bu arada yedilersin haberin olsun.
Hiç harcanan 48K konuşulmuyor.
Aynen. Hiç harcanan 48K konuşulmuyor bu arada. Oğlum her türlü bu arada çok iyi bu.
Bu arada çok iyi.
Bu da güzel. Bu sizlik. Bu çok böyle aşağısı var.
Bu en iyisi bence. O en iyisi o bence.
Yok yok. En iyisi değil kanka. Bu sizde var diye en iyisi de.
Abi.
Mesela bununla bu çanta olmadı.
Gençlik biliyor.
Kask bu arada kaskı güzel ha. Bunu anlayamadım. Bu ne?
Abi Barış abi saçını değiştirsene saçını.
bu şey abi telsiz.
Bu benim eski saçtı bu arada. Ben de hep böyle kullan. Ay.
Tak abi onu.
Ama gözükmüyor ki kafada. Bu ne saçma sapan.
Abi diğer saçta gözüküyor gibi bir tık.
Aa evet o saç olmuş. Bak.
Hı?
Üf.
Abi Kazanıyorum ben.
mantıksız. Bir de şu arkaya da güzel bir araba çekelim ya.
Benim planör kalmış. Ne alaka?
Şunu çeksek bence uyumlu oldum. İyi. Şu an güzel güzel bir şekilde. Bu arada ben kaç destans oldu ya? 201'e ulaştık mı lan? Kardeşim kaldı 300'e çok az kaldı bak. Abi ben bu ara kutular çok saldım ya. Bu ara çok kutu videosunu es geçtim yani. Bir sürü video var. 201 tane 200'ü geçtik artık. Son 90-99 tane daha artık bu filmden de çıkar gideriz arkadaşlar. Sizler güzel beğeneceklerinizi atarken bizler de hızlıca maçımıza geçelim diyorum. Let's go. Kıyafeti isteyen var mı?
Olur abi.
Gelin yanıma. Hamsi gel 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 gel. Gelin atıyorum.
Oy.
Herkes aldı mı sen?
Oğlum ben çok güzel olmadım mı?
Aldım abi güzel.
Oha! Direkt Toki'den aldığımız gibi safe.
Pusalım.
Pusalım değil ya. Mantıklı oynarsak bayağı gelen var bizde. Nane yedik arkadaşlar, nane yedik. Rank maçı girdik. Diğer modları bulmuyor. Biz dedik bir rank girelim. Sıra 5'teyiz, sıkıntı çıkacak. Bak harbi sıkıntı çıkacak. Ben soldaki binaya geçtim. Adamlar üste gidiyor, adamlar yukarı gidiyor. Yok bu silah, yok bu silah.
Ya pompalı ne?
Tek.
Ha,
Bu squad nereye indi gören oldu mu?
Onlar bir gitti ileriye de nereye gitti anlamadım ben.
Sol büyük tokilere çıktı onlar büyük ihtimal abi.
Tamam.
Sıkar bende.
Ben şu
Buradan silah bulamazsak vereceğim.
Killeri bir çekeyim şuradan. Tokiler rushlanmayacak çünkü. Marketin falan loot'unu alırız. Onların loot'u iyi. Arabayla gidin siz.
Kırmızıyı oynayalım abi.
Kırmızının loot'u bayağı iyi bu arada. Söyleyeyim ben size.
Kırmızıya mı geçelim abi?
Aynen.
Ayı 3 takım abi ona göre.
En iyisini yaptık ya. Direkt yukarı çıktık. Hemen yukarıda hızlı bir loot, fast bir loot abi. Puan toplayalım. Tamam. İyi iyi, burada güzel para toplarız. Geliyor adam.
Önümüzde abi. Buradan çıkacak.
Gelsene abi, bana gel. Onun doğma süresi var. Bana gel. Bana gel, bana kaç kaç sen.
O adam bayağı doğma süresi var.
O sal 10 14 tane.
Baydım.
Baydım.
Değişik silah. Doğmadı bunlar.
Tamam. Çok iyi. Gerçekten. Bir daha geri yukarı çıkabiliyorsun galiba. Aşağı iniyoruz. Alanın neresindeyiz? Ay, boss'a gidelim mi? Boss'a gidelim mi?
Abi dikkat et, adam olabilir. Dikkat et Barış abi.
Tam ben eve atlıyorum. Boss'a oynayalım. Boss'a.
Ben de sendeyim abi.
Tamam. Ortalık karıştı arkadaşlar. Ama 5000 param var benim.
Benim de. Aa, adam var. Barış abi adam var.
Nerede adam var?
Benim tam olduğum yerde abi. Ha, botmuş bu abi.
Bebek gibi.
Gel botu vuracaksın sen giderken gel.
Tamam, ben bir tane kendime abi çekiyorum o zaman. Bir de.
Biliyor musun Barış abi?
Ne oldu?
Abi onda Scar var dedi, M4 çekeyim, sana da Scar al dedi. Ben gittim M4 çekerken çaldım.
Tamam, bebek gibi. Bu boss'u yapmamız güzel oldu ya. Harbiden.
İki kişi arkamızda.
Ay, iki kişi arkamızdaydı.
Biliyorsunuz mu? Aa, buraya geldiler. Sasuke
Evet.
Zaten.
Bu çok yedi, çok yedi, geri gel.
Direkt bu eve kapı abi. Öbürünün canı yok. Alt katta kaldırıyor büyük ihtimal. Kaldırmış mı onu?
Oy, Çok iyi.
çok iyi.
Çok iyi. Bende 7K para var bu arada. Toki'ye kapandı. Toki'yi almamıza gerek yok ya. Araba.
Araba geldi arkamızdan, araba geldi. Alo.
Eve gir eve. Ben bomba çektim.
Canları bir, canları bir. Oyna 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 oyna.
Bomba attım şuraya. Gittim, okey. Adamlar ne saçma sapan kafaya geldiler bize ya. Allah'tan iyi döndük ha eve anında. Sıkıntı çıkacak Tarınç.
Arabada çeksene ya.
Çıkacağım mı oraya Barış abi? Ne yapacaksın?
Bir üstü yukarıya alalım bakalım yukarıdan.
Watch out!
Ya şurada.
Baydım lan.
Onu baydım.
Hayır, başka baydım.
Yedi bir tane baydım. Çektim baygını.
Ben ölmene olmaz bir kalkan koyuyorum ya.
Araba çok geç hızlanıyor sanki.
Evet. Evet. Aa, adamlar fightlıyormuş. Gel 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 gel. Burası daha iyi. Bak şurada bir araba var. Adamı gördüm. Şurada.
Kalkanın orada abi. Kalkanın orada Barış abi.
Bayamadım. Flanklemene gerek yok gibi.
Rahat vurursunuz bu arada. Barış abi baydım birini abi. Arka kalkandakini baydım.
Çok iyi. O da bakıyor bana. Aa, o da body yedi.
Ev var, ev.
Ay, ikisi de body yedi. Fena body yedi ikisi de.
Evde bir tane ev gitti, ev gitti.
Adamını kaldırıyor.
Anana vurdum tepede
Bana mantar tarafından attı Barış abi.
Onu aldım.
Sol taraftan attı adam.
Onu şunu aldım.
Marked a location.
O arkadaşına gidecekler bu arada. Gitmek zorundalar.
Bir tık M4 vermesi lazım.
Lan, Adamına gitti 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 adamına.
Adamın artık Gitmiş abi, gitmiş.
Aa! Bunları flanklesem mi gerek mi yok? Bunlar nerede birbirini sniperlıyor ya? Aa, birisi de motorla gidiyor. Aa, arkamıza geldi Arınç. Arınç önüne geldi. Altta çukurda durmuş.
Çukurda. O taş şu an.
Evet, tam da o taşta.
Alan dışı, alan dışı, alan dışı.
Abi istiyorsan onları. Bak bak bak, koşuşa bak.
O ne ya?
Sprey attım. Şunu gördün mü Barış abi?
Evet, diğeri nerede? Arınç oradaki adama ne oldu? Çıkmıyor.
Hala çıkmadı. Ya alan dışı bekliyor.
Öldü lan mal.
Ya da bunu arkadaki vurdu abi.
Sakin
İki kişi geldi, birini baydı.
Tamam, o adamını kaldırsın.
Kim be?
Kaldırıyor adamını.
Aynen, o ağaçta. Yok, kaldırıyor.
Ya. Kardeşim bak bana ya.
Geldi o win.
Bak bana. Bak beni.
Kardeşim selamünaleyküm.
Ne yapıyor lan?
Bir Barış abiye bakar mısın?
Oynama.
Kardeşim.
Aa, dans mı ediyor?
Bir Barış abiye bakar mısın?
Ne yapıyor?
Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Etrafına bomba atıyor.
Ne yapıyor lan abi?
Manyak kendini bombalıyor ya. Harbiden.
Şimdi ricada bulunduk be.
Yani artı bir vermiştir diye düşünüyorum maça. Yani çünkü maç çok değişik geçti ya. Çözemedik maçı. Artı 2 verdi.
Oy! 12 12.
İyi.
Ha pardon.
Yani ne 12'si salak.
12 12.
2-2.
12 Barış abi.
Kaç verdi sana abi? Değil mi?
Nasıl 12 lan?
Günün belirli saatleri, günün belirli tarihlerinde oyunda attığın ilk maç için artı 10 kademe ne olursa olsun artı 10 verir.
Oo, ben alsaymışım bir 15 falan, o zaman 20. Oo. İyi iyi iyi. Artı 12 aldık. Güzel kardeşim. Güzel ya. Ha, bu tarz velolarda herkes çok safe oynadığından dolayı ve ölünce de eksi 50 girdiğinden dolayı arkadaşlar birazcık daha dikkatli oynuyor. Zaten amaç kıyafetleri göstermekti. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videocu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm videomuzu aktifleşmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. Yani izlemediğiniz vardır mutlaka ekranda. Onu da tıklayıp izleyin derim. Onun yanı sıra yarınki videoyu kesinlikle bekleyin. Saatiniz, alarmınızı, her şeyinizi kurun diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Sağlıcakla seviliyorsunuz. Bay bay.